Kaydı başlattığımı zannettim. Kendi kendime konuşuyormuşum meğersem. Tam buradaki şeyi görünce kaydı başlattım. Evet. Şimdi biz gidiyoruz. Aslında benim zırhlarım nasıl güçlü? Donum birazcık canı azmış. Altın göğsün canı normalde ben daha az olmasını bekliyorum. Hani altın canı daha çabuk bitiyor ya. Kırmızı yatak Minecraft best'idir. Evet hatırlıyorum ya, şurada şuraya gidiyorduk herhalde. Yanlış mı gidiyorum ben? Şöyle şuraya bakacağım. Evet orada yanlış gidiyormuş. Evet şimdi ikinci Iron Golem'i öldürmeye çalışacağım. Evet. Yanlışlıkla attım. Bak bir de gel diyor herhalde. Hava mı atıyorum? Bir buçuk blok olduğu için atlayamıyorum. O yüzden kırmalıyım şuradakini. Sharpness alırım. Odun alırım. Demir bırakmam. Patates ekerim. Şimdi bizim base'imizi kurmamız lazım kendimiz.
Ama şuradan ben respawn point'imi alıp şuradaki golemi öldürmeliyim. Bu arada şöyle daha hızlı öldürüyoruz. Unuttum. Çok güzel canı yedik. De kazmamız kırılmasın. Şu blok attı. Teşekkürler golem ve demirini alacağım. Bir de bayraklısın ha. Bir de bebe lan. Ona vur, bana vurma. Lan bebeğe vurun. Ben öldürmedim. Hadi saldır. Koçum, ne haber? Sen beni uyutmadın. Ben de seni uyutmayacağım. Saldır iskelet. Bu arada bu yaratıklar çok yardımcı oluyor. Saldır. Bak alıyor adamı. Gördün mü arada? Saldır.
Evet patla. Patla. On blok koymayı unuttum. Derken bunlar benim peşime bırakmaz. Ya patla. Yanıma götürmez. Hocam teker teker deniyorum hangisi daha iyi. Bu arada bunlar işini işini bıraktı, beni kovalıyor. Enderman de beni kovalıyor. İyi ayvayı yedik herhalde. Hocam seni de peşime tak. Bak herkes geliyor Creeper. Oha! Sadece yağmacıyla Creeper mı geliyor lan? Herkesi peşime bıraktırdım ama bir tek bir yağmacıya bırakıp daha yeni geldi. Hocam şunlar beni görmeden kaçıyorum abi. Hatta beni öldürün lan. Harbi öldürün. Horlama lan. Bildiğin hor. Bak horluyor. Oyun bug'a girdi herhalde diyordum ha. Ben de yanlış yere koyuyorum ya. Oha. Korktum lan. Öleceğiz. Zaten ben buradaki ezik. Sadece benim pantolonum, e, göğüslüğüm var. onuncu level olduk. Çok üzülemeyecek bir şekilde evimi yapacağım ben. Bugün ev geliyor lan. Hadi senden de kaskı düşürelim. Abi adamlar korona morana demiyoruz da temas ediyoruz baksana. Çıkmadı herhalde. Çıksa çıksa X P çıkar zaten. O bizim şansımız. Bu arada şunlar düşmüş. Hadi.
Bakın merdiven. Yeni icadım. Çok güzel saçmaladım. Oo. Şimdi benim birazcık oduna ihtiyacım olacak. O yüzden ben buradan birazcık uzaklaşayım. Birazcık diyorum da epey bir oduna ihtiyacım var. Zaten biraz önce ölmedik mi biz? Buraya canım çok az. Evet. O, oha neyse hala oyunun başındaki etler duruyor mu? Hala yeni et pişirmedim. Hatta oyun boyu ben odun bile kırmadım ki. Bütün de hatta hayatım boyunca ben odun kırmadım. E, taş kırmadım hiç. Bakalım kaç demir? yedi demir. Tamam, ben buradan birazcık uzaklaşmam lazım. Oğlum çok gezdim yani. Bir de çok da büyük bir yerde değil. Çok fazla odun falan filan hiçbir şey yok. Hatta ben yeniden oraya gideceğim. Ama oranın oraya gitmeyeceğim aslında. Oranın yakınında bir tane orman var. Oraya, oraya yerleşeceğim. Çünkü yerleşme yerim olmazsa şu ana kadar yani. İnvanterime baksan. Hocam değil mi? Yalan mı söylüyorum? Çok kötü de oldu. Oyunun tabii başından beri hiçbir yere yerleşme yeri kurmadık. Şu an çok riskli bir atlayış yaptım ve canımı getirdim. Hocam bir kalp gitti herhalde, yarım o da olabilir ama karnım çabuk acıkıyor. Şimdi o kılıç bizde yok. Oradaki yemek kılıcı baştaki. İlk bölümden kırıldı. İkinci miydi, üç müydü bilmiyorum ama. İlk de değil, iki de üçte kırıldı o ya. İlk de olamaz hocam, inanmıyorum. I can't believe. Of, yanlış yere gittik. Evet, çok fazla ava, av yapmadık. Şurada olacak. Bakın gördüm. Şuradaki bal kabağına göz diktim ama almayacağım. Belki birazcık güçlenir. Bir zaman gelir, bir zaman gider, saldırırız.
Biraz önce burada bir yerde ölmüştüm. Bu arada öbür adamın sonu nerede o? Neresiydi bakalım. Belki buluruz. Bulmak hiç istemiyorum ama. Aa, hatırlıyorum ben burayı bak. Şurada patlamıştık. Evet. İşimize yaramayacağı için kırdım. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölüm yapacağız herhalde eve. Ba- bari başını yapayım birazcık, evin başlarını yapacağız. Hocam ilk önce bizim de bir tane crafting table'a ihtiyacımız olacak. Bir tane daha yapayım. Delir, delilik oluyor. Dört tane değil ama. Birazcık daha yapayım. Evet, bu benim crafting table'ım olacak. Evet arkadaşlar, abone olun. Videoyu beğenin ve bu tavuk için like atın.
Evet arkadaşlar, bugünlük bugün bu kadar yeter konuşalım.
Bay bay.
<laughs> Evet, bu tavuk için like atın. Bay bay.